Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Aslan Burçları. Bu videoda Kasım ayının burcunuz olan genel etkilerini anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala abone değilseniz bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve TikTok hesaplarımda gökyüzü olayları ile ilgili bilgileri anlık olarak paylaşıyorum. Haberdar olmak için takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi Kasım ayındaki alt başlıklarımıza bakalım. 13 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay olacak. Marsiyen bir yeni ay. Yine bu yeni ay esnasında Merkür'ün Satürn ve Lilith'le böyle aralarında bir tek kare açı kalıbı yaptığını görüyoruz. Peki sizi nasıl etkileyecek bu yeni ay? Şimdi yeni ay neydi? Yeni girişimler, yeni başlangıçlar, yeni adım ve kararlarla alakalıydı. Dolayısıyla size daha çok aile, ev, yuva, taşınma, yer değiştirme, iş değiştirme gibi konularda ne yapıyor? Bir hareketlilik getiriyor. Bir mücadeleye doğru götürüyor sizi. Çünkü Mars orada aynı zamanda etkili. Yani kiminiz ev değiştirebilir, kiminiz evini dekorasyonu değiştirebilir, kiminizin evinde tadilat sorunu vardır, tamirat gündemi vardır. Bunlarla ilgilenebilir. Kiminiz evden çalışmaya başlar ve eve iş getirir. Kiminiz işe girer gibi gibi konular sizin adınıza söz konusu olabilir. Aynı zamanda burada bu yeni ayda sanki böyle finansal alacak verecek konuları, borç, yatırım konuları, bütçe konuları, biraz bu konulara dair de bazı kararlar almaya doğru gidebilirsiniz. Çünkü bir yanda sanki yapmak istedikleriniz var. İşte bir hobi edinmek, sosyalleşmek, bir yerden bir yere gitmek gibi konular, yolculuk yapmak gibi konular, belki yurt dışı konuları var bir yandan gündeminizde ve bu konulara dair önemli kararlar da sanki vereceksiniz, girişimler de sanki yapacaksınız gibi gözüküyor. Tabii iş ve kariyer konuları, statü ve aile, ebeveynler ve eşle ilgili konularda ani, şok edici, beklenmedik bazı durumların açığa çıkmasıyla beraber bu krizi çözmek adına bir mücadele ve bir hareketlilik aynı zamanda hayatınızda başlayabilir.
Şimdi gelelim diğer konuya, yani 27 Kasım'daki İkizler Dolunay'ına. Dolunay neydi? Daha çok olayları görünür hale getiriyordu. Bir spot ışığı adeta yansıtıyordu. Tamamlanmayla alakalıydı Dolunay. Tamamlanma, bitiş, sonlanmalarla alakalıydı aynı zamanda. Ve bu dolunayda da bir grand kare açı kalıbı var. Yine Marsiyen bir dolunay aynı zamanda. Ve dolunay Satürn Lilith arasında, bu dört arasında bir grand kare açı kalıbı oluyor. Peki bu dolunay sizi nasıl etkiliyor? Aslında sizin için size güzel açılar yapan ikizler ve yay aksında olacak. 5 ve 11. ev aksınızda olacak. Bazılarınız için bu aşk hayatıyla ilgili son kararları gösterebilir. İşte bir ilişkiye başlamak veya bir ilişkinin bitmesi, yeni bir ortama girmek, idealleriniz ve hobilerinizle ilgili yine belki bir şey kapatmak, yeni bir gündem açmak söz konusu olabilir. Finansal konular ve buradaki düzeninizle ilgili yine bazı kararlar. Yine bazılarınız için bu sağlıkla ilgili ameliyat olmak, tedavi olmak, kendi sağlıksız olan şeyi bırakmak ve sağlıklı olanı katmak, şifalandırma çalışmaları, tedavi olmakla ilgili gündemler ve bununla ilgili alacağınız kararlar bazılarınız için söz konusu olabilir. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili, onların eğitimi, hobileri, ilgi alanları veya onlarla ilgilendiğiniz o zaman dilimiyle alakalı yine bazı düzenlemeler ve kararlar alabilirsiniz. Burada Merkür'ün hem Kuzey Ay düğümüne güzel bir açı yaptığını görüyoruz hem de Neptün'e kare açı yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla bağışıklığınızı güç tutmanız gereken bir süreç. Bunun dışında finansal konularda daha dikkatli olmanız gereken bir süreç. Böyle dolandırıcılık, hayal kırıklığı, parayla ilgili yanlış kararlar vermeyi gündeme getirebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Fakat bir yandan da yurt dışı, akademik kariyer, eğitim, kendinizi göstermek, sosyal medya, basın yayın gibi konularda da böyle destekleneceğiniz, güzel gelişmelerin ve haberlerin geleceği, hatta Dolunay'la beraber sizin böyle sanki alternatif, ya kendime şunu da yapabilirim, hayatıma, işime bunu da katabilirim, daha böyle görünür de olmak adına destekleyici haberlerin ve gelişimlerin de olduğu bir süreç gibi gözüküyor. Yani bir yerden bir hayal kırıklığı enerjisi var, bir motivasyon düşüklüğü var veya işte parayla ilgili kayıplar olabilir ama bir yerden de çok böyle başka başka böyle alternatif güzel yöntemler, durumlar sanki açığa çıkacak ve sanki bunu değerlendirmeye gideceksiniz. Çok özgüvenli şekilde, çok böyle görünür bir şekilde harekete de geçeceksiniz. Şimdi diğer alt başlıklarımıza devam edelim. 8 Kasım itibariyle Venüs Terazi burcuna geçiyor. Bu sizin sevdiğiniz bir konum. 3. evinizde. Estetik, güzellik, bakım, kuaför işlemleri için gayet güzel ve uygun bir süreç olabilir. Tabii ki burada sizin doğum haritanızdaki Venüs de aslında önemli ama olsun, Venüs size sekstil bir açı yapıyor. Bu da bizim için güzel bir etki.
Şimdi olumlu anlamda ne getirecek size? Bol bol güzel, iyi, keyif alacağınız seyahatleri, yolculukları, sosyal ilişkileri getirebilir. Güzel şeyleri imza atmayı, başlatmayı, güzel eğitimlere katılmayı, insanların desteğini almayı olumlu anlamda getirebilir. Ama unutmayalım ki her olumlu göstergenin mutlaka gölge bir tarafı da var. Aynı zamanda Venüs Güney Ay düğümüne doğru gidiyor. Yani Güney Ay düğümüne kavuşacak. Bu da Kasım ayının son haftasına tekabül ediyor. Dolayısıyla bu da bazı ilişkilerin veya ilişki kalıplarının bitmeye doğru gitmesi, ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, yakın çevre, komşular, akrabalar, kardeşlerle ilgili bazı böyle karmik durumları getirebilir. Belki onların bir sıkıntısı olabilir, gelip size anlatabilirler. Belki iletişimle ilgili bazı anlaşamadığınız durumlar ortaya çıkabilir. Biraz dediğim gibi kadersel bir süreçten de aslında bahsediyor bize. Ve adaletsizliğe uğrayacağınız konuları da tabii belki gündeme getirebilir. Venüs'ün Güney Ay düğümüne kavuştuğu şey son hafta aslında. Kasım ayının son haftasını aslında daha çok anlatıyoruz. Evet, Venüs'ün etkisi böyleydi ama tabii şöyle genel anlamda çok güzel, iyicil bir etki getiriyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. 10 Kasım'da öncelikle Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Sevgi, saygı ve özlemle Atatürk'ü anıyoruz ve devam ediyorum. 10 Kasım'da Merkür Yay burcuna geçiyor. Merkür neydi? Bizim zihnimizin işleyiş mekanizması, iletişim kurma kabiliyetimizdi. Şimdi Merkür burada 5. evde size çok daha görünür olmayı getirebilir. Yeni hobilere başlamak, hobilerle ilgilenmek, sosyalleşmek, yetenekli olduğunuz konulara eğilmek, çocuklarınız varsa onlarla daha fazla zaman geçirmek, aşk, flört konuları, daha böyle flörtöz bir enerji, herhangi bir konuda daha böyle sizin derinleşme isteğinizi, kısa kısa böyle yolculuklar yapmayı, yeni insanlar tanımayı getirebilir burada Merkür. Ve 22 Kasım'la 24 Kasım'da sırasıyla önce Güneş sonra da Mars Yay burcuna, yani 5. evimize geçiyor. Bu çok tabii güzel bir etki getirecek ilk etapta. Böyle hareketlilik, görünürlük, güzellik, işte böyle bilgiye daha çok yönelmeniz, ondan sonra uzmanlaşmaya doğru gitmeniz, hobilerinizle ilgilenmeniz, yetenekli olduğunuz konuların açığa çıkması, sizin daha çok bu alanlara eğilmeniz, flört aşk konularında böyle bir hareketlilik getirebilir olumlu anlamda. Daha böyle zaten siz öyle bir burçsunuz, daha özgüvenli, daha böyle ortamlarda parlayarak sanki ön planda olmayı getirecektir bunlar. Evet, şimdi her zaman yaptığımız gibi ayımızı hafta hafta değerlendirelim. 1 ve 5 Kasım haftası, artık burada açıların hepsini tek tek saymıyorum. Çünkü Instagram ve TikTok hesaplarımda çok böyle detaylı şekilde şu gün şu açı var, bunu getirir, bunu getirir diye anlatıyorum. O yüzden oradan takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman önemli bir hafta sizin için oldukça. Özellikle de bakın finansal konular ve ikili ilişkilere dair bir takım önemli yüzleşmeler sizi bekliyor. Şimdi bazılarınızın aşk hayatıyla ilgili. Yani bir şeyler ortaya çıkacak. Bazılarınızın ev ve iş, yani ev veya iş, kariyer. Yine burada ani, şok edici bir şekilde bir şeyler ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Bazılarınızın da finansal konulara dair, işte şu kadar borcum varmış, bu kadar alacağım var, bu kadarını aldım, şu kadarını yatıracağım falan, artık neyse, alma verme, bütçe konuları, borç konuları. Ve siz de akabinde bakın kendiniz bir takım bazı önemli kararlar vererek bir döngüyü kapatıyorsunuz bu hafta, yüzleştiğiniz şeylerin akabinde. Kendinize dair bir şey kapattığınızı sanki gösteriyor. Tabii burada aynı zamanda uzaklara gitmek veya uzaklardaki insanlar, yurt dışı bağlantılı konular, sosyal medya basın yayını ile alakalı konular, tüm bu konular varsa gündeminizde burada bazı böyle engeller çıkabilir. Bazı böyle yavaşlıklar gündeme gelebilir. Bu da sizi birazcık daha huzursuz edebilir. O yüzden de sanki bir şeyleri böyle süzgeçten geçirip ya ben bunu bırakayım, şunu artık kapatayım falan diyebilirsiniz. 6 ve 12 Kasım haftası. Şimdi bu haftaya güzel, güçlü bir enerjiyle başlıyoruz. Özellikle 6, 7, 8 Kasım gayet güzel bir enerji var bakın. Hayal ettiğiniz bir şeylere kavuşmak, ondan sonra elinize paranın geçmesi ya da yatırımınızın değerlenmesi, sizin çok güçlenmeniz, çok güzel yatırımlar yapmanız, elinize güçlü paraların geçmesi, güçlü paralar ne demek? Güzel, yüklü miktarda paranın geçmesi ve sizin güçlenmeniz veya böyle bir işin olması, bir işinizin bağlanması falan, bir projenizin olması, güzel bir haberin gelmesi. Böyle bir güzel bir etkiyle başlıyorsunuz haftaya. Sonra fakat 9, 10, 11 ve 12 Kasım'da biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor bu zaman diliminde. Çünkü burada ani ve beklenmedik bazı sıkıntılar, evle ilgili, işle ilgili, yöneticilerle alakalı, işte bir takım krizler, ciddi bir takım engeller, kurumsal hayatla ilgili engeller, yavaşlamalar. Burada bakın sağlığa ve paraya daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık ve para. Ani ve beklenmedik bazı olayların açığa çıkması bu zaman diliminde olabilir. Biraz bu da size biraz böyle hani keyifsizlik getirebilir, sıkıntılı bir durum getirebilir. Yani bir krizi çözme doğru gitmeniz gerekiyor sanki bu süreç içerisinde. Ve gelelim 13-19 Kasım haftasına. Bu hafta zaten Akrep Burcu'ndaki yeni ayla haftamıza başlıyoruz. Ve 13, 14, 15 Kasım gayet güzel, keyifli bir enerji var. Özellikle sizin işte yeni hobilere başlamak, yeni ilgi alanlarınız, sosyalleşme durumlarınız söz konusu. 16 Kasım'da ise 16 Kasım'da bakın hedeflerinizle ilgili bir takım böyle bazı böyle sıkıntılar. Patronlarınız, yöneticileriniz veya iş arkadaşlarınız, çalışanlarınızla ilgili, aile büyüklerinizle ilgili bir takım böyle bazı sıkıntılı durumlar, şüpheli durumlar, yani sizi şüpheye getirecek bazı durumlar gündeme gelebilir. Sanki işler böyle yavaşlıyor, aksıyor gibi olabilir. Burada önemli ciddi kararlar vermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü göremediğiniz bazı gerçekler olabilir burada. Ve finansal konularda olsun, hedeflerinize ulaşma durumunda olsun, abartmak biraz daha bugünün gölge etkilerinden. Yani abartılı tepkiler vermek, abartılı işte istekler, abartılı davranışlar birazcık daha zarar getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. 17 Kasım gayet güzel. Burada da bakın böyle inandıklarınız için harekete geçmek söz konusu. Yani bir başarabilirim, ben bu krizi aşabilirim ondan sonra gibi bir durum. Böyle bir motivasyon gelecek. Aynı zamanda burada aileden destek alabilirsiniz. Veya ailede veya size sağlık sorunları varsa bir iyileşmeye, şifalanmaya, tedaviye doğru gidebilir. Parayı değerlendirebilirsiniz. Hayal ettiğiniz bir şeye kavuşabilirsiniz. Sezgileriniz çok yüksek olacak. Üretkenliğiniz ve yaratıcılığınız burada artabilir. 18 Kasım'da Güneş-Mars kavuşumu var. Şimdi bu kavuşum olumlu anlamda şey getiriyor, enerji getiriyor. Yüksek bir enerji getiriyor. Fakat gölge anlamı daha fazla açığa çıkabilir maalesef. O yüzden bir anlatmam gerekiyor. Şimdi Mars'ın yanık olması bu. Yani Mars yanıyor. Yani Marsiyen konular zarar görüyor demek bu. Marsiyen konular nedir? Mars savaş gezegenidir, eril enerjidir, hareket, çaba ve mücadele ve aksiyonla alakalıdır Mars. Dolayısıyla bu kavuşum varken çok riskli ve kalabalık ortamlara girmenizi tavsiye etmiyorum. Bu kavuşum varken böyle insanlarla çok böyle hani tartışmalar, çatışmalardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Güneş-Mars kavuşumu sadece bize değil, diğer insanlar, karşımızdakilere de aynı kavuşum var. Yani tahammülsüzlük getirebilir. Allah korusun yangın, patlama, riskli kazalar, sağlık sorunlarını getirebilir. O yüzden daha dikkatli olmakta fayda var. Burada size özellikle daha dürtüsellik getirebilir. Yani siz daha böyle fevri, öfkeli, dürtüsel, kırıp döken bir tarafta olabilirsiniz. Bu da ilişkilerinize, çocuğunuz varsa onunla ilişkinize olumsuz anlamda yansıyabilir. O yüzden buna biraz daha böyle dikkat etmek bakın gerekebilir. Sağlığa dikkat, öfkeli durumlara karşı dikkat ve temkin bu kavuşumda.
Gelelim şimdi 20 ve 26 Kasım haftasına. Şimdi bu hafta da yine güzel bir enerjiyle başlıyoruz. Özellikle sizin için bu haftanın başlangıcında şöyle bir enerji var. İlişkilerle ilgili yeni yeni kararlar, yeni sosyal çevreye girmek, yeni ortaklıklar, yeni böyle adımlar atmak, ilişkilere dair, ortaklıklara dair sanki böyle bir gündem var. Aynı zamanda bakın böyle güzel yasal bir konu, hukuki bir konu, yurt dışı ile ilgili bir konu varsa, bir işte yükselmekle ilgili bir konunuz varsa, yolculukla ilgili bir konunuz varsa, sosyal medya, siyaset, tüm bu konulara dair bir gündeminiz varsa bakın burada çok güzel destek verici bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çok güzel o beklediğiniz haber gelebilir. Çok güzel destek alabilirsiniz. Veya çok farkındalığınızın açılması, idrak seviyenizin açılması, yeni bir bakış açısı elde etmek ve aslında geçmişten gelen bazı durumların çözümlenmesi, şifalanması ve bunun sizi güçlendirmesi bakın söz konusu olabilir. Bakın bu 20, 21 ve 22 Kasım için geçerli tüm bu söylediklerim. 23 Kasım'da ise Güneş Satürn karesi var. Şimdi bu açı çok güzel bir açı değil. Biraz böyle kötümserlik, kaygı, fobileri getiriyor, engeller getiriyor, baskılar getiriyor. Bu da özellikle burada maddi bir engel, maddi bir kaygı ve bunun size getirdiği bir kötümserlik. Hani böyle işte istiyorum, alamıyorum. Ondan sonra işte aslında bu eğitime girmek istiyorum ama işte param yetmiyor gibi veya şu kadar borcum var falan gibi. Bunları daha çok böyle düşünüp kendinizi daha da fazla baskı altında hissettirdiğiniz bir süreç olabilir. Ya da hakikaten bazı engeller çıkabilir. Bazı sağlık sorunları da bakın gündeme gelebilir. Sizin veya yakınlarınızın, özellikle eril figürlerin sağlık sorunlarını gündeme getirebilir. Yani bu açı varken pek bir şey yapmamak, çözüm odaklı olmak aslında daha iyi gelecektir. 24 Kasım'da Mars Yay burcuna geçiyor. Etkilerini anlatmıştık. Merkür Uranüs yüzeliliği var burada. Şimdi bu açı aslında realitede şunu getirebilir. Böyle aniden fikirlerin değişmesi, dönüşmesi. Yani bir anda böyle nasıl diyeyim, bir anda şu fikre kapıldım, bir anda başka fikir geldi falan. Sinir sisteminin bozulması, biraz öfke, değişim isteği, tahammülsüzlüğü getirebilir bakın bu açı. Oysa ki bu açı şunu gösteriyor. Diyor ki kolektifle bağın çok yüksek. Bunun farkında olmalısın. Evet, bir değişim dönüşüm var, içinde bir arzu var. Fakat bunu anlamlandırabilmen için kendine zaman ayırmalısın. Gerekirse imajinasyon, gerekirse meditasyon, gerekirse yazma, çizme çalışmaları yapmak bu süreçte sana iyi gelir. Çünkü aslında kolektiften bilgi alabildiğin bir süreç. Aslında bu açı bakın bunu gösteriyor.
Ve 25 Kasım'da Mars-Satürn karesi var. Şimdi bu iki malefiğin kare açısı çok güzel çalışır arkadaşlar. İrade, disiplin, çalışkanlık, gerçekçilik, hedef odaklı olmak, sorumluluk gibi konuları getiriyor. Yani olumlu anlamda özellikle bakın hayatınızdaki kriz neyse bu krizi aşmak için, işte para için, yani parayı kazanmak, parayı değerlendirmek ya da borcunuzu bitirmek, artık neyse gündeminiz. Tüm bu konular için size irade getirebilecek, güç getirebilecek bir açı. Yani çalışmak ile, sorumluluk almak ile bu açıyı değerlendirebiliriz olumlu anlamda. Fakat tabii ki bunun da gölgesi var her şeyde olduğu gibi. Bunun gölgesi de şudur. Baskı altında hissetmek, hakikaten de engeller önümüze gelmesi, engellerin getirilmesi ve zaten halihazırda güçlü olanın daha da güçlenerek bizi pasifize etmesi, bizi ezmesi olabilir. O yüzden tabii ki takdir edersiniz ki diyorum ki bu gölgenin olmaması için bizim bu açıyı olumlu anlamda çalıştırmamız çok güzel olur. Ve 26 Kasım'da Venüs-Uranüs 150'liği var. Şimdi bu da şöyle bir açı bakın. Önceden keyif aldığım şeylerden keyif almıyorum. İçimde bir huzursuzluk var. Bir şeyleri değiştirmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şimdi bu açı ama farkında olunmazsa şunu getirebilir. İşte hayatımızdaki insanları kırıp dökmek. Çünkü neden? Keyif almıyorsun. Değişim istiyorsun, bir sıkılganlık var. Tabii ki bu bunun gölgesi. Oysa ki bu açıda yaratıcılığı açığa çıkartmak, yine içsel o huzursuzluğun derinine inmek, oradaki yeteneği ve değişim dönüşüm arzusunu şöyle bir gözden geçirmek, gözlemlemek aslında iyi gelecek. Ve tabii ki bu açı altında yatırım ve finansal konularda dürtüsel harcamalar, işte parasal konularda dürtüsel alınacak kararlar, tabii ki bu da bir takım zararlı durumları gündeme getirebilir. Yani parasal ve ilişkilerle ilgili konularda bu açı varken daha dikkatli olmak gerekir. Gelelim 27 ve 30 Kasım haftasına. Bu hafta zaten Dolunay haftası. Dolunay'ı anlattık. Şimdi bu haftada bitişler, karmik kadersel bitişler, sonlanmalarla alakalı bir hafta. Aynı zamanda kadersel bazı güzel hak edişlerin de bize geldiği. Fakat böyle nasıl biliyor musunuz? Motivasyonumuzun düşük, bazı şeylerin bitmeye doğru gittiğini gözlemlediğimiz ve abartılı tepkiler verebileceğimiz bir hafta. Yani aman dikkat, böyle abartılı tepkiler, abartılı teatral davranışlar bize bu hafta böyle biraz daha zarar getirebilir. Oysa ki olması gereken oluyor, bitmesi gereken ilişki bitiyor. Yani gökyüzü diyor ki bak bunun bitmesi gerekiyor kadersel anlamda, senin bunu görmen gerekiyor. Yani o yüzden bunun farkına varmak burada iyi olacak ve tabii ki bu hafta bağışıklığımızı da güç tutmak ve böyle bağımlılıklar, işte zehirlenmeler gibi konulara karşı hassasiyet varsa daha dikkatli olmakta bu hafta fayda var arkadaşlar.
Evet, Kasım ayının gökyüzü etkilerini ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bu videonun sonunda çıkan pencereye tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ne olacak orada? Kasım ayında genel olarak karşımıza hangi gündemler çıkacak? Yeni ayın ve dolunayın üzerimizdeki etkilerini nasıl olumlu şekilde kullanırız? Ve bizi ne gibi sürprizler bekliyor ve nelere hazırlıklı olmalıyız? Çok önemli ayrıntıları anlattım. Bu videodan sonra onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve Kasım ayı umuyorum ki hepimize şifa, mutluluk, bereket ve fırsatları getirsin. Sevgiler.